İkolojik'ten selamlar. Yeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Yine bizi çıldırtan, yine sürekli feedleyen bir takımı Wukong ile taşıdık. Efsane keyifli bir video. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Gameplay kısmından selamlar. Şu anda girdim room ve build'im ekrandadır arkadaşlar.
Yolculuğum daha yeni başlıyor.
Yine bok gibi bir takımla karşınızdayız. Niye bok gibi takım diyorum? Takımımızda Sona ve Rakan var.
Minyonlar harekete geçti.
Sona'mız mid herhalde, anlamadım. Aynen, Sona'mız mid. E, e, solo lane'imizde Katarina arkadaşlar. Karşı takım yine zeki kültür, a, e, perspektif, her şey olan bir takım kurmuş.
Zirveyi hak ediyorum.
Güldü.
Abi ilk kan tabi midimizde Sona olursa arkadaşlar
Biri katledildi.
Yeni bir deneme.
early'de de Zed'e karşı ilk kan dökülür. Vallahi Zed'e karşı ne yapmayı planlıyor Sona bilmiyorum ama ne olur bir şeyler yapsın.
Alt kule saldırı altında.
Ben gelip de Zed kafama tek atsın istemiyorum şahsen.
Biri katledildi.
Ooo, Katarina'mız da solo lane Katarina'mız da e, tokadı yedi Set'e karşı.
Ben hallederim.
Arkadaşlar biraz yine zor bir oyun olacak. İko gel bizi taşı diyorlar. Yani sen taşımazsan başka bu oyunun suratına bakacak kimse yok diyorlar.
Alt kule saldırı altında.
Bakalım başımıza. Oğlum bir alt kule bir dur, dakika bir ya. Dakika bir arkadaşlar.
Duruma uyum sağla.
Öldünüz, bittiniz, mahvoldunuz. Kulelerimiz saldırı altında, neler oluyor? Şöyle aşağıya doğru gidelim. Setin canına bak.
Kule saldırı altında.
O seti benim kesmem lazım.
Bana yolu göster. Ben de bunu bekliyorum.
Set kardeşim geldim.
Ben hallederim.
Şöyle bir ultiyi de açtım. Tamam mı? Bir tane daha ultim var. Kanka kanka.
Gitti.
Oğlum bu ne?
Son nefesini verdi.
Tek yedim lan adamdan.
Ah, yeteneğim için sarılıyor.
Durduk yere tek yedik arkadaşlar. Tek yedi hack dedi kardeşimiz. Hayatımıza devam edelim. sıfır iki Katarina, sıfır üç Sona.
Seriye bağladı.
Çok iyi. Tamam, bir yandan bizim Jinx'in kasılıyor olması çok iyi.
Buraya kadar.
Tamam, bu maçta Jinx, Rakan ve ben abi alır götürürüz.
Yeni bir deneme. Bana yolu göster.
Aha, aşağıda yine bir kavga söz konusu. Oraya Sett gitmiş. Rengar gitmiş. Rengar'ı yakalarım ki. Rengar kardeşim neredesin ki?
Katledildi.
Ya ama kuleye mi öldün gerçekten Rengar ya?
Hata bir ders.
Ben bu setle kapışırsam ne olur adlı çalışmamız arkadaşlar birazdan geliyor.
İlk kule yerle bir oldu.
Bakalım neler yaşayacağız.
Elimden gelen bu mu?
Şöyle geri kaçarız. Tamam, bu da klonumuza vurmaya devam eder. Aha, güzel skillini harcadı. Şöyle bir tane daha vurduk, kaçtık. Kuleden de yedi.
Tamamdır.
Ultim, ultim de geldi. Kanka ama öyle şımarmayacaksın. Öyle şımarırsan sonu kötü olur.
Ben hallederim.
Rakip katledildi.
Orada bana W'sunu, pardon, ikinci skillini çok yanlış attı arkadaşlar. İkinci skillini de çok yanlış attığı için direkt tokadı yemiş oldu.
Zirveyi hak ediyorum.
Niye W dedim diye sorarsanız da arkadaşlar ben yedi yıl LoL oynadım. yedi yıl LoL oynadığım için de bende bunlar Q, E, W ve R olarak kaldı. <laughs> O yüzden sürçülisan edersem şimdiden kusura bakmayın. Bu arada kazanan lane'lere gank gitmeniz arkadaşlar her zaman daha iyidir. Neden? Kazanan adamı daha fazla kazandırırsanız karşı takımdaki kazanan adamın da bir anlamı kalmamış oluyor.
Her hata bir ders. Alt kule saldırı altında.
Yani onu abuse'layacak bir şeyiniz o.
Kule yıkıldı.
Aha. Kanka ben şunu bir keseyim. Tamam.
Takımından biri katledildi.
Sen benim klonuma bir saldır. Tamam mı?
Bir rakibi katletti.
Hadi köyüne dön şimdi. Yok öyle yağma kardeşim. O Zed buraya geliyor. Ben o Zed'le uğraşamam. Gidip bizim çocuklara yardım edeyim.
Bana yolu göster.
Alt kule saldırı altında.
Aynen kanka, ben oradayım değil mi? Hop şöyle ultiyle çaktım ağzına. Rengar da burada. Bir daha zıplatırsam hiçbir şey yapabilir mi? Yapamaz.
İkide iki.
Harikasınız oğlum. Artık gelip şu ejderi kessek mi arkadaşlar?
Destan yazdı. Ejder'e saldır.
Oradan üç kill aldık ama ya bu set niye nasıl bu kadar adam alıyor ya? Arkadaşlar ben mecbur base atmak zorunda kaldım.
Bana yolu göster.
Zira adam açmış oyunu, açmış bitirmiş ya, bari minyonları kes Katarina, ne yapıyorsun?
Rakip katledildi.
Dakika yedi ya.
Ellerinden gelen bu mu?
Arkadaşlar buradan biraz farm kasmam lazım. Yani şurası bu kadar açılmışken,
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir ders.
bu kadar da pushlanıyorken üzerimize, bizim buradan kasabildiğimiz kadar altın kasıp birazcık kendimizi o şekilde öne geçirmemiz lazım. Aslında early game'de bu kadar kule açılması bizim yararımıza da olabilir.
Ucuz tabii.
Super Minion X P'si ve altını alıp kasılabiliriz. Tekli koridorumuza arkadaşlar Super Minion'larımızı sürekli ittiriyoruz.
Tamamdır.
Neden ittiriyoruz diye sorarsanız, biz herhangi bir fight'e gittiğimizde abi başımız belaya girmesin.
Destan yazdı.
Hatta şuradan bir kule alabiliyorsam kuleyi alacağım. Ama bu Super Minion bana izin vermeyecek.
Her duruma uyum sağla.
Kanka bir ölür müsün rica etsem? Bir rica etsem ölür müsün? Ya ben kule mule almaya uğraşıyorum. Baksana yüz elli gold yüz elli gold veriyor. iki K gold'um oldu.
Kafadan kırılacak.
Evet, ayıp edersin kanka. Ayıp edersin, beni sal. Beni sal.
Yeteneğimi kim sorguluyor? Beni bir dene.
Oha oha.
Takımından biri katledildi.
İmdat! İmdat imdat. Oğlum beni yakalar mı? Ultisi var mı? İmdat.
Her duruma uyum sağla.
Arkadaşlar hemen şuradan item alacağım.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Lan yardım lazım.
Destan yazdı.
Adamlar oyunu bitiriyor. Alo.
İkide iki. Üçte üç. Destan yazdı.
Oğlum yapma lan şöyle hareketler.
Rakip katledildi.
Abi o kill gerçekten Sona'ya mı gitti ya? Sona sıfır senin hakkında o kill, haberin olsun.
Kardeşim. Yani böyle de hareketler yapılmaz ki Rengar. Abi ben solo lane'den çıkamıyorum. Neden çıkamıyorum? Çünkü şu sebepten çıkamıyorum arkadaşlar.
Her duruma uyum sağla.
Bizim Katarina orayı mahvedip, tamam mı? Bir de oraya gitmemeyi tercih ediyor. Manyak mıdır nedir ya? Adamlar oyunu bitiriyor lan.
Üst kule saldırı altında. Destan yazdı.
Z'ye bak.
Kule yıkıldı.
Sett kardeş bir sakin ol. Bir sakin ol.
Son nefesini verdi.
Aa!
Buraya kadar.
Lan ultiyi bozsam bir tane Q koysam. Neyse Jinx onu aldı.
Destan yazdı.
Helal Jinx. Arkadaşlar karşı sette on dört K para var. Şuna bak. Adamlar sürekli bizim base'de. Benim itemlarım ne durumda? İyi var. Şu Death Dance'ı de çıktıktan sonra biraz daha rahat ederiz. Ben seriden base atıyorum hemen. Evet, Alev ejderi çıktı. Alev ejderini almamız lazım. Alev ejderi bizi rahatlatır.
Bana yolu göster.
Alev ejderine gidelim. Jinx gel, seninle beraber alırız. Şuna bak ya, herif ne kadar güçlü ya. Aha, Pyke orada ne yapıyor? Lan adamlar ejder kesiyor. Şöyle ultiyi yapıştırdım. Tamam, ejdere devam edelim. Ejdere devam edelim. Aldım ejderi abi. Sett buraya uçmuş.
Rakibi katledildi.
Tamam, ben eşin üstündeyim. Adamların A D carry'si güzel fokus. Tamam, yaşayan var mı heriflerde? Lan set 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 set. Aldık onu, aldık onu, harikasınız. Harikasınız çocuklar.
Destan yazdı. Geliyorum.
Tamam, adamlardan dört kişi ölüyor. Bir tek Rengar'ları yaşıyor. Bunu da alırız. Böyle bir hareket yok moruk bu arada. Sen Rengar'la öyle bir şey yapamazsın. Şu anda oyunu bitirme avantajı bizde.
Duruma uyum.
Helal.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi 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 bitiririz bitiririz bitiririz. Biz bitiremezsek onlar bitirecek. Biz bitiremezsek onlar bitirecek. Kule, kule.
İkide iki.
Kuleye vur.
Destan yazdı. Üçte üç.
Oğlum bir an maçı kaybedeceğiz sandım arkadaşlar. Yine bizi çıldırtan bir takım, yine kanser eden bir takım ama yine şampiyonluk abi, yine zafer. Gerçekten efsane bir video oldu. Yine çekerken çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.